Size çok ilginç bir kuş göstereceğiz. Sultan papağanı. Şimdi dışarıya çıkartalım. Bu sultan papağanının orta boyu değil mi? Orta boy. Bunun küçük boyu ve büyük boyu da varmış. Bu biraz orta boy. Şöyle elimle kıyasladığımız zaman bakın neredeyse bileğime kadar geliyor. Biraz büyükçe. Bunun bir, bir numara daha büyükleri varmış. Gayet sevimli ve böyle e, takkeli <laughs> bir kuş. Biraz eğitimli bir kuş ve güzel sesler çıkartıyor. Çok da ele alışkın. Gel bakayım. Benim elime alışkın değil herhalde ama gel bakalım gel. Ha evet. Evet evet, evet çok güzel. Böyle çıkıp geliyor işte <laughs> omuza doğru. Geneli şey mi oluyor bunların renkleri hep gri mi oluyor?
Fark, farklı farklı.
Farklı. Ama kafada illa bir beyaz ve turuncu olacak sanki. İşte beyaz diyorum, sarı ve turuncu olacak sanki.
O yanak şeyleri, lütünası var bunların sarı olan, greyleri, white'leri, albinoları.
Ha.
Renk renk değişiyor.
Evet arkadaşlar, ilk defa karşılaştık kuşla ama aramızda sıcak bir samimiyet oluştu. Sultan papağanları gerçekten çok cana yakın hayvanlar. Evet. Nasıl konuşturacağız şimdi biz bunu?
Çapkın. Şey. Çapkın. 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 Hadi ey kafanı. Ey.
Nereye gittin? Şu tarafa dön bakayım. Kızma, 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 kızma. Gel. Gel hadi gel. Gel in oradan. İn oradan, orası pek müsait değil. Gel. Gel lan. Heh.